Ekilen her toprak bir gün biçilir. Atılan her tohum toprağa kök salar. Anadolu'da bu millet, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tarihe altın harflerle yazdırdı. Vatanı, milleti, toprağı için ölümü göze aldı. Asırlık çınarlar gibi kök saldı bu topraklara. Ateşe direndi bugün olduğu gibi. Büyük Türkiye'nin temelleri bugün atıldı. O gün de bu topraklardan vazgeçmedik, bugün de vazgeçmeyeceğiz. Bize kalan bu eşsiz mirası sonuna kadar savunacağız. Aynı ruhla, aynı inançla. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderlik ettiği ve bütün milletimizin can pahasına destek verdiği istiklal mücadelemizin başlangıç noktası Samsun'da ilk adımın atılmasının üzerinden tam yüz iki yıl geçti. O gün Samsun'dan yayılan ateş bütün memleketi sararken yüreği istiklal aşkı ile çarpan her bir vatan evladı aşkla, inançla, ümitle bu kutlu mücadelenin bir neferi oldular. Vatanın çiğnenmesine izin vermediler ve işgalci ülkeleri dize getirdiler. Bu toprakları bize vatan yapan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizi rahmet ve gazilerimizi minnet ile yad ediyorum. Halen hayatta olan tüm kahramanlarımıza da sağlık, huzur ve afiyet diliyorum.